Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocukların çok seveceği doğum günlerinde yapacağınız bir tarifle geldim. Dondurma külahında kek. Yapmaya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar kabımıza iki yumurtamı koyuyorum. Bir çay bardağı şekerimi de ilave ediyorum. Yumurtamdan kekim köpük köpük ulaştığını çırpacağım. Bir çay bardağı sıvı yağımı da ilave ediyorum. Oda sıcaklığındaki sütümü de ilave ediyorum. Bir çay bardağı o da. Yumurtamız da oda sıcaklığında olacak arkadaşlar. Hepsini karıştırıyorum çırpıcımızla. Bir buçuk yemek kaşığı kakaomu ilave ettim. Arkadaşlar unumuzu eleyerek koyuyoruz. Havalandırmamız için. Bir buçuk iki su bardağına yakın un kullanacağım. Hepsini karıştırıyorum. Arkadaşlar tam bir buçuk su bardağı un kullandım ben. Vanilya ile kabartma tozunu da ilave ediyorum. Hepsini karıştırıyorum. Arkadaşlar kek hamurumuz hazır. Külahımı aldım. Altı böyle düz olan külahtan kullandım arkadaşlar. İçini dolduruyorum kek harcımızla.
Külahımıza kek hamurumuzu koydum arkadaşlar. Borcamıma koyuyorum. İkinci külahımı da koyuyorum. iki, iki buçuk yemek kaşığı diye koyuyorum arkadaşlar. Kabaracağı için de. Çocuklarınıza yapacaksanız arkadaşlar çok güzel bir sürpriz olur. Çok sevecekleri bir e, külahta kek. Doğum günlerinde diye çok güzel yapılacağınız bir tarif. Kamera arkasında yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar külah keklerimiz hazır. on dört tane külah doldurdum benim malzememden arkadaşlar. yüz seksen derecedeki fırınımızda önceden ısıtılmış pişeş tane kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Kürdanla kontrol ederek fırınıma götürüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar külahtaki keklerim hazır. yirmi dakikada piş, pişti benim fırınımda. Fırınınıza göre değişebilir pişme süresi. Pasta süsleriyle üzerini süsleyeceğim. Bir kaseye damla çikolatayı erittim arkadaşlar. Süslemeye başlayalım. Arkadaşlar erittiğim çikolatayı biraz bandırıyorum. Pasta süsümü buluyorum iyice. Böyle arkadaşlar. İkincisini de başka yapacağım arkadaşlar. Hindistan cevizine buluyorum. Görünümüyle harika arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Çocuklarınız da çok seveceği.
Kamera arkasında yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar külah keklerim hazır. Harika oldu arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Tarifimi açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Ben çikolata, damla çikolata kullandım arkadaşlar. İsterseniz bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar servisimizi yapalım. İçinin piştiğini de görmüş oluruz. Kekimizi ortadan kesiyorum. Kekimizi kestim arkadaşlar. İçi de böyle pişti. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha güzel tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere.